bir. Kendine ve çevrene yalan söylemek. İnsanın iç dünyasında var olan çelişkiler, kendine ve çevresine yalan söylemeye yol açar. Freud'un bilinçaltı kuramında bastırılan gerçeklerin yansıması olarak ortaya çıkan bu durum, modern psikolojide bilişsel uyumsuzluk olarak adlandırılır. Dünya edebiyatında Kafka'nın karakterlerinde de benzer sahte yüzler ve içsel çatışmalar gözlemlenmektedir. Türk kültüründe ise samimiyet ve yüz yüze iletişimin önemi vurgulanırken, yalan söylemenin toplumsal ilişkileri zedelediği bilinmektedir. iki. Sürekli boşluk ve tatminsizlik hissi. Her ne kadar dışsal başarılar, maddi refah veya popülerlik sağlasa da içsel tatmin eksikliği modern insanın en önemli sorunlarından biridir. Albert Camus'un absürt kavramında vurguladığı gibi, yaşamın anlamını arayış içerisinde sürekli bir boşluk hissi içimizi kemirir. Bu durum, bireyin kendi özbenliğinden uzaklaşması ve içsel dengesizlik yaşamasına neden olurken, toplum biliminde de modern bunalım olarak incelenmektedir. Sorunları görmezden gelmek ve geçici çözümler aramak. Yaşanan derin problemler yerine kısa süreli kaçışlar ve yarı bandı çözümler üretmek, bireyin sorunlarla yüzleşmekten kaçındığını gösterir. Sosyolojik açıdan bu durum bireyin toplumsal baskılar ve beklentiler karşısında kendini savunma mekanizması olarak yorumlanabilir. Psikolojik literatürde ise bu kaçınma stratejisi coping mekanizması olarak tanımlanır. Gerçeklerle yüzleşmek yerine geçici rahatlama arayışı ön plana çıkar. dört. Zehirli alışkanlıkların başlangıcı. Alkol, uyuşturucu, aşırı yeme gibi zararlı alışkanlıklar, bireyin içsel acı ve boşluğu doldurmaya çalışırken yanlış yola saptığının işaretlerindendir. Dünya çapında yapılan araştırmalar, bağımlılıkların çoğu zaman ruhsal bir boşluk ve çözülmemiş duygusal problemlerden kaynaklandığını ortaya koymuştur. Türk toplumunda da bu tür alışkanlıklar, sosyal baskıların ve modern yaşamın getirdiği stresin bir sonucu olarak gözlemlenmektedir. beş. Kendi hayatından çevreye aşırı odaklanmak. Özellikle ebeveynlik gibi durumlarda, birey kendi hayallerini ve tutkularını bir kenara iterek tamamen başkalarının ihtiyaçlarına odaklanabilir. Bu durum, kendini unutan bireylerin toplumdaki rolüyle ilgili sosyolojik analizlerde ben merkezcilikten uzaklaşma olarak ele alınır. Türk kültüründe aile bağlarının güçlü olması olumlu yanlar taşırken, bireysel gelişimin ihmal edilmesi uzun vadede psikolojik tatminsizliğe yol açar. Altın korku ve değişimden kaçınma. Korku, bireyin potansiyelini engelleyen en büyük düşmanlardan biridir. İş hayatında ya da ilişkilerde başarısızlıktan korkmak, yeni adımlar atmaktan kaçınmaya neden olur. Psikolojik literatürde fobi olarak tanımlanan bu durum, sosyolojik olarak da risk almaktan kaçınma ve yeniliklere kapalı olma eğilimiyle yorumlanır. Türk toplumunun geleneksel yapısı bazen bu korkunun pekişmesine zemin hazırlayabilir.
Yüzleşme ve kendini eleştirme eksikliği. Kişisel sorunlarla yüzleşememek, kendini eleştirememe durumu, bireyin gelişimini engeller. Dünya edebiyatında varoluşçu yazarlar, sürekli kendini sorgulamanın ve hatalarıyla yüzleşmenin önemini vurgulamıştır. Psikolojik terapilerde de öz farkındalık kazanmanın bireyin kendi yolunu yeniden çizebilmesi için kritik bir adım olduğu belirtilir. Toplum biliminde ise bireyin sosyal çevresiyle olan etkileşiminin kendini eleştirel bir gözle değerlendirmesinde rol oynadığı ifade edilir. sekiz. Bedensel ve psikolojik sinyallerin göz ardı edilmesi. Vücudun çözülememiş psikolojik sorunlara karşı verdiği sinyaller, baş ağrısı, mide rahatsızlıkları, kronik yorgunluk, bireyin doğru yolda olmadığının işaretleridir. Modern tıp, psikosomatik bozuklukların ruhsal stres ve baskının fiziksel yansımaları olduğunu belirtmektedir. Türk kültüründe beden dili ve sağlık işaretleri önemli yer tutar. Bu sinyaller göz ardı edildiğinde bireyin yaşam kalitesi ciddi şekilde düşer. Sonuç olarak yaşamın farklı alanlarında ortaya çıkan bu sekiz işaret, bireyin yanlış yolda olduğuna dair derin uyarılardır. Dünya literatürü, psikoloji, sosyoloji ve Türk kültürü ışığında ele alındığında bu işaretlerin farkına varmak, bireyin kendi içsel yolculuğunu yeniden gözden geçirmesi için hayati önem taşır. Kendimizle yüzleşmek, hatalarımızı kabul etmek ve değişime cesaret etmek daha doyurucu, anlamlı ve sağlıklı bir yaşamın anahtarıdır.